Rüzgarın özgürce dolaştığı geniş bozkırlar. Türkmen Sahra'nın ufuk çizgisi, yüzyıllardır kültür ve kimliğin taşıyıcısı olan Türkmenlerin hikayelerini fısıldıyor. Bugün İran'ın kuzeydoğusunda yaşayan Türkmen Sahra Türkmenleri, köklü tarihleriyle modern dünyanın ritmi arasında bir köprü kuruyor. Atlarının nal sesleri, sazlarının tınısı ve dillerindeki kadim sözler hem geçmişin izlerini hem de geleceğin umutlarını taşır. Bu video onların gündelik yaşamına, geleneklerine ve değişen dünyada verdikleri mücadeleye tanıklık ediyor. Bir yandan göçebe ruhun özgürlüğünü, diğer yandan yerleşik hayatın sınırlarını. Türkmen Sahra'da yaşayan Türkmenlerin hikayesi sadece bir topluluğun değil, insanlığın ortak hafızasının bir parçasıdır. Ve şimdi Türkmen Sahra'nın kalbine doğru bir yolculuk başlıyor.
on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda Türkmen Sahra'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında yomut ve göklen boyları, mevsimlerin ritmiyle yaşayan yarı göçer bir hayat sürdürüyordu. Hayal edin, yazın serin yaylalara, kışın ise daha korunaklı, ılıman ovalara doğru bir yolculuk. Bu sadece bir yer değiştirme değildi. Atları, sürüleri ve çadırlarıyla bozkırda adeta kendi medeniyetlerini kuruyorlardı. Bu göçebe yaşam tarzı onların sadece geçim kaynağı olmakla kalmıyor, aynı zamanda kimliklerinin ve zengin kültürel hafızalarının da temelini oluşturuyordu. Göç yollarında yankılanan Türkmen şiirleri ve müziği bu özgür ruhun en güzel ifadesiydi. Topluluk içindeki o güçlü dayanışma ruhu her yeni mevsimde, her yeni konak yerinde yeniden filizleniyor ve pekişiyordu. Bozkır'ın çocukları doğayla iç içe, kendi kurallarıyla eşsiz bir düzen kurmuşlardı.
Türkmen Sahra'ya hiç gittiniz mi? Burası, hayatın ritminin Türkmence aktığı bir yer. Evlerde, kalabalık pazarlarda, cıvıl cıvıl sokaklarda herkesin dilinde Türkmence var. Bu dil sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda köklü bir kimliğin ve kültürün en canlı taşıyıcısı. Ancak okul kapısından içeri adım atıldığında her şey değişiyor. E çocuklar ana dillerini bir kenara bırakıp dersleri Farsça dinlemeye başlıyorlar. Düşünsenize, evde konuştuğunuz dille okulda öğrendiğiniz dil farklı.
Bu ikili durum, bir yandan kimliklerini nasıl koruduklarını gösterirken, diğer yandan da eğitimde yaşadıkları o ince gerilimi gözler önüne seriyor. Türkmen Sahra'nın bu ilginç dil yolculuğunu daha yakından tanımak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Halı dokumak, Türkmen kadınlarının ellerinde kimliğin en güçlü sembolüne dönüşür. Her motif, geçmişten bugüne taşınan bir hafızayı işler. Müzik, sazın tınısı ve türkülerin sözleri toplulukların bir araya gelişini ve ortak duygularını dile getirir. Edebiyat, Mahtumguli Firagi'nin dizeleri Türkmen kimliğini kuşaktan kuşağa aktaran bir köprü olur. Halıcılık, müzik ve edebiyat. Üçü bir arada Türkmen kimliğinin sürekliliğini ve kültürel direncini yaşatan en güçlü taşıyıcılardır.
Türkmen Sahra'da yaşam, mevsimlerin ritmine bağlıdır. Baharın bereketiyle tarlalar yeşerir, yazın sıcağıyla ürünler olgunlaşır, kışın sertliğiyle kırılganlık daha görünür hale gelir. Bu döngü, bölgedeki ekonomik ve toplumsal hayatın en belirleyici unsuru olmuştur. Kırılganlık, özellikle küçük üreticiler ve aileler için büyük bir sınavdır. İşte bu noktada kooperatifler devreye girer. Dayanışma ağları üreticilerin gücünü birleştirir. Pazarda daha adil koşullar yaratır. Ve kadın emeği, halı dokumadan tarıma, pazardaki alışverişten kooperatiflerin örgütlenmesine kadar her alanda kadınların katkısı, kimliğin ve kültürün en güçlü taşıyıcısıdır. Onların emeği sadece ekonomik değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmanın da temelidir. Mevsimsellik ve kırılganlık karşısında kooperatifler ve kadın emeği, Türkmen Sahra'nın geleceğini ayakta tutan en güçlü dayanaklardır.
Türkmen Sahra'da kimlik, yalnızca kültürel üretimle değil, aynı zamanda dini aidiyet ve etnik farklılıklarla da şekillenir. Bölgedeki Türkmen topluluklarının Sünni kimliği, çoğunlukla Şii olan ülke yapısı içinde farklı bir ses olarak öne çıkar. Bu farklılık, temsil ve katılım süreçlerinde belirleyici olur. Yerel meclislerden ulusal düzeye kadar, Sünni kimlik ve etnik aidiyet, Türkmenlerin görünürlüğünü ve hak taleplerini etkiler. Etnik farklılıklar, kimi zaman dışlanma ve kırılganlık yaratırken, aynı zamanda topluluk içi dayanışmayı güçlendirir. Türkmenler için kimlik, yalnızca bir aidiyet değil, aynı zamanda temsil mücadelesinin en güçlü aracıdır. Sünni kimlik ve etnik farklılıkların kesiştiği noktada, Türkmen Sahra'nın hikayesi, kültürel süreklilik ile siyasal görünürlük arasındaki dengeyi arayan bir yolculuğa dönüşür.
Türkmen Sahra'da ailevi bağlar ve ticari ilişkiler, sınırların çizdiği politik gerçekliklerle iç içe geçmiştir.
İran-Türkmenistan hattında yaşayan Türkmen aileleri için sınır, yalnızca coğrafi bir çizgi değil, aynı zamanda günlük yaşamın, ticaretin ve akrabalık ilişkilerinin kaderini belirleyen bir unsur olmuştur. Sınır politikaları, kimi zaman ailelerin birbirine ulaşmasını zorlaştırırken, kimi zaman da ticaretin yönünü ve ölçeğini şekillendirir. Malların geçişi, pazarların canlılığı ve ailelerin ekonomik dayanışması, devletlerin aldığı kararlarla doğrudan etkilenir. Bu bağlamda sınır yalnızca bir engel değil, aynı zamanda yeni fırsatların ve dayanışma biçimlerinin doğduğu bir mekandır. Türkmen aileleri, ticaret ve akrabalık ilişkilerini sürdürmek için sınırın kurallarına uyum sağlarken, kendi kültürel kimliklerini ve toplumsal bağlarını da korumaya çalışır. Ailevi ve ticari bağların sınır politikalarıyla şekillenişi, Türkmen Sahra'nın hikayesinde hem kırılganlık hem de direnç olarak karşımıza çıkar.
Türkmen Sahra'da gelecek üç temel eksen üzerinde şekilleniyor: Eğitim, ekonomi ve temsil. Eğitim, genç kuşakların umutlarını besleyen en güçlü araçtır. Üniversiteye giden gençler hem bireysel gelişim hem de toplumsal dönüşüm için yeni yollar açar. Onların bilgi ve becerileri bölgenin geleceğini daha güçlü kılacak bir temel oluşturur. Ekonomi ise mevsimlerin ve sınırların belirlediği kırılganlıkla birlikte kooperatifler ve yerel girişimlerle yeniden şekillenmektedir. Kadın emeği ve genç girişimcilerin katkısı üretim ve ticarette yeni fırsatlar yaratır. Temsil, Türkmen kimliğinin görünürlüğünü ve hak taleplerini belirleyen en kritik alandır. Yerel meclislerden ulusal düzeye kadar daha adil ve kapsayıcı bir temsil beklentisi, topluluğun geleceğe dair en güçlü talebidir. Bu üç alanın kesişiminde Türkmen Sahra'nın hikayesi umutla yazılmaktadır. Eğitimle güçlenen gençler, dayanışmayla büyüyen ekonomi ve kimliğini koruyarak daha güçlü bir temsil arayışı. Bugünlük yolculuğumuz burada noktalanıyor. Ama hikayeler devam ediyor. Yeni bölümlerden haberdar olmak için abone olmayı ve bu yolculuğa destek vermek için beğenmeyi unutmayın.